Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmak istiyorum. İyisiyle kötüsüyle Türkiye'de transfer dönemi sona erdi. Bordo Mavililer bu dönemde çok hareketli zamanlar geçirdi. Büyük bir değişime imza attı. 3'ü yerli, 10'u yabancı, tam 13 transfer gerçekleştiren Karadeniz devinden 27 futbolcu da ayrıldı. Beşiktaş derbisi öncesi dediğimiz gibi Trabzonspor bugün, yani transferin son günü aslında Gift Orban bekleniyordu. Ancak bu başarılamadı. Bundaki en büyük handikap ise, yani transferin önündeki en büyük engel yabancı kontenjan oldu. Bordo Mavilerin 14 yabancısı bulunuyor. Bu saatten sonra transfer yapabilmesi için bir futbolcuyla yollarını ayırması gerekiyordu. Bunu başaramadı. Doğal olarak Gift Orban transferi gerçekleşmedi. Büyük bir kayıp benim kendi şahsi fikrim. Çünkü Gift Orban Trabzonspor'un ihtiyacı olan bir futbolcuydu. Son derece hızlıydı. Kanatları otobana çevirebilecek kapasitedeydi. Şenol Güneş'le de büyük bir patlamaya imza atabilirdi ki gittiği her takımda zaten kendini kanıtlamış. Fiyatını füze gibi çıkarmış. Yani 100 bin eurolardan 20 milyon eurolara kadar çıkmış genç futbolcu maalesef transferi gerçekleşmemiş oldu. Belki devre arasında Trabzonspor bu transfer için yeniden devreye girebilir. Hem Lyon'la hem de futbolcuyla görüşmüştü Karadeniz devinin kurmayları, ancak kontenjan açılamadığı için gerçekleşmedi bu transfer. Foot Mercato'nun dünkü haberinde de zaten Trabzonspor'un Lyon'a bu futbolcu için 10 milyon euro teklif ettiği, futbolcuyla da kulübüyle de Fransız ekibiyle de anlaştığı belirtilmişti. Ancak dediğimiz gibi yabancı kontenjanında yer açılamadığı için bu transfer gerçekleşmedi. Trabzonspor taraftarının gerçekten de fikrini merak ediyorum. Bu transfer dönemi sizce nasıl oldu? Başarılı mı oldu? Gerekli futbolcular alındı mı? Daha iyi olabilir miydi? Kimler gönderilmeliydi? Nasıl bir değişim yaşanmalıydı? Bunları lütfen fikir olarak videoların altına yazarsanız ve çok memnun olurum. Fikrinizi merak ediyoruz. Gelelim Trabzonspor'un aldığı 3'ü yerli, 10'u yabancı 13 futbolcuya. Trabzonspor aslında neredeyse 3-4 ay uğraştığı futbolcu da var. Bir günde renklerine bağladığı oyuncu da var. Değişik, ilginç bir transfer dönemi geçirdi Karadeniz devi. Hiç şüphesiz bu sezonki en çok uğraştıran ve doğal olarak da en pahalı olan transfer Muhammed Çem. 23 yaşındaki Avusturyalı 10 numara için Trabzonspor tam 4 ay uğraştı. Tam 4 ay dile kolay pazarlık yaptı. Transfer gitti geldi ve en nihayetinde Trabzonspor'un istediği şartlarda gerçekleştirildi. Sadece bir örnek vermek istiyorum.
Muhammed Çem'le ilgili. Muhammed Çem'in Trabzonspor'a ki 4+1 yıllık imza atmıştı. Toplam maliyeti 395 milyon TL. Yani 10 milyon 600 bin euroya tekabül ediyor ki opsiyonu da kullanılırsa tabii ki dediğimiz gibi 1 milyon 375 bin euro alacak olan ilk yıl için bu futbolcu daha sonra 1 milyon 275 bin euro alacak üst üste ve son olarak opsiyonu kullanılırsa 1 milyon 400 bin euro para alacak. 4 milyon euroluk da bonservis bedeli var Clermont'a ödenen. Doğal olarak transferin en pahalı ismi Muhammed Çem oldu Trabzonspor adına bu sezon. Yine Atletico Madrid'den alınan Savic ikinci sırada 322 milyon TL ile. Detaylı bir haber yapacağım Trabzonspor'un son 10 yılda ne kadar para harcadığıyla ilgili ve gerçekten de sözleşmesi feshedilen futbolculara ödenen dehşet bir para var. Bununla ilgili de başka bir haberle karşınızda olmaya çalışacağım. Biz bugüne dönelim. Dediğimiz gibi Trabzonspor aldığı futbolculara baktığımızda Muhammed Çem, Serdar Saatçi, Banza. Banza bence çok önemli bir futbolcu. Forvet için Paul Onuachu'yu kesinlikle aratmayacaktır. Malheiro, Cihan Çanak, Ozan Tufan, Batagov, Draguş, Okay Yokuşlu, Lundstram, Barisic, Savic, Nwakaeme. Giden futbolculardan kazanılan para 1,5 milyon euroya. Trabzonspor tabii bu operasyonda 19 milyon euroluk bir operasyon gerçekleştirdi bu sezon. Ve şöyle söyleyelim, aldığı 13 futbolcuya ödenecek paralardan bahsediyoruz. 8 futbolcuya bonservis ödemek durumunda kaldı Trabzonspor. Bu futbolcular Muhammed Çem, Serdar Saatçi 2,5 milyon euro ile, Banza kiralık geldi, 2 milyon euro ödenecek kendisine. Malheiro için Boavista'ya 2 milyon euro ödenecek. Cihan Çanak Standard Liège 2 milyon euro. Ozan Tufan Hull City yine 2 milyon euro. Batagov Lugansk 1.8 milyon euro. Ucuza alındı bu futbolcu gerçekten de. Draguş çok büyük beklentiler olan Rumen forvet Standard Liège'den 1.7 milyon euroya ve Okay Yokuşlu da West Bromwich takımından 1.6 milyon euroya transfer edildi. Lundstram, Barisic, Savic ve Nwakaeme için herhangi bir bonservis bedeli ödenmeyecek. Doğal olarak bu operasyonun toplamında 19 milyon euro ödeme yapıldı. Tabii ki giden futbolculardan da Palermo'ya kiralanan Reyyan Baniya'dan 450 bin euroluk kiralama ücreti alacak. Bu en büyük Trabzonspor'un kasasına giren en önemli kiralama bedeli olarak bu sezon kayıtlara girmiş durumda. 19 milyon 680 bin euro harcadı Trabzonspor. 1 milyon 372 bin euro ya kiralamadan ya da satıştan elde ettiği para. Dediğimiz gibi 8 futbolcuyla 8 futbolcuya bonservis bedeli ödemiş oldu. Trabzonspor'un ben şahsi fikrim bu sezonki en önemli transferi en son yapılan Şenol Güneş aslında. Şenol Güneş Bordo Mavili Kulübün efsane teknik direktörlerinden ve efsane futbolcularından bir. Tabii ki bazı taraftarlar Şenol Güneş'in Trabzonspor'da efsane teknik direktör anlamında en azından efsane olmadığını belirtebilir. Ancak ilginç bir durum. Şenol Güneş kendi takımıyla kendi isminin yer aldığı statta maçlarını oynayacak. Bunlarından da ilki Beşiktaş. Gerçekten de Beşiktaş derbisi Trabzonspor'un Şenol Güneş adına belki de sezonun en önemli, en kritik ve en zor karşılaşması olacak. Beşiktaş taraftarının bugün bir açıklamada deplasman taraf tribününde yer alacağı belirtilmişti. Ancak kısa sürede bu haber olmadı. Yani Beşiktaş taraftarı Trabzon'da yer alamayacak. Doğal olarak bütün tribünler, bütün koltuklar Trabzonspor taraftarına tahsis edilmiş ve satılmış durumda. Doğal olarak tribünler tamam, efsane hoca kenarda ve umutlar artmış durumda. Bence de Trabzonspor taraftarının en umutlu olduğu konu Şenol Güneş'in takımın başına geçmesi olduğu. Bugün transferin son günüydü ve doğal olarak Trabzonspor son 3 isminde açıkladı imzalarını. Simon Banza, Serdar Saatçi ve Muhammed Çem. Bu üç isimle ilgili hem konuşmaları kondu hem de yıllık imza attığı yıllar açıklandı. Resmi açıklamalar geldi siteden. Şunu söyleyebiliriz. 3 futbolcunun da amacı bir an önce forma giymek, bir an önce takıma katkı sağlamak, kupalar için, başarılar için buraya geldik. Mutluyuz türünde açıklamalar yaptı özetle. Simon Banza'dan beklentim, benim şahsi beklentim çok yüksek. Normalde tam bir fırsat transferi oldu Trabzonspor adına, son derece başarılı işlere imza atacaktır. Keza Muhammed Çem sabreden derviş muradına ermiş misali 4 aylık bir uğraşın sonucunda kulübün istediği şartlarda ki 10-11 milyon 12 milyon eurolardan bahsediliyordu. Sadece 4 milyon euroya renklere bağlanan son derece başarılı olmasını beklediğim bir isim. <coughs> Savic'i söylemeye gerek yok. Atletico Madrid'in efsanesi. Defansta savunma bakanlığı yapacak olan bir futbolcu. Gift Orban gerçekten alınsaydı muhteşem olurdu. Ancak tabii ki Trabzonspor'da Şenol Güneş var artık ve kadro içinde eksik bölgelere dokunuşlar yapmayı bilen, oraya yeni adaylar takım içerisinden bulan ve başarılı bir şekilde oynatan bir hocadan bahsediyoruz. Beşiktaş derbisine artık saatler kaldı. Pazar akşamı Papara Park'ta Trabzonspor ezeli rakibini ağırlayacak. Tribünler dolu olacak. Trabzonspor'un amacı galibiyet. Ben taraftar olarak sizin fikrinizi de merak ediyorum. Trabzonspor'un hem transfer politikasını nasıl buldunuz, hem de Beşiktaş derbisi Kaç kaç biter? Hangi sonuçta biter? Trabzonspor kazanır mı? Beşiktaş mı alır? Favori olarak kimi görüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Burada tabii dokunuşlar olacaktır. Enis Destan forvette cezalı, Simon Banza'nın ilk 11'de çıkmasını ben şahsen bekliyorum. Stoper hattında Savic Denswil ikilisi görev yapacaktır. Yani şöyle söyleyeyim. Şenol Güneş takımını pazar günü izlemeyi umut ediyorum. O agresif temaslı futbolu sahada görmek istiyor Trabzonspor taraftarı. Doğal olarak Visca'nın oynamasını bekliyorum. Durumu belli değil. Durumu yakından takip ediliyor. Visca'nın oynaması gerekir bu maçta. Yani Trabzonspor adına büyük bir kayıp olur. Doğal olarak yani bu derbiyi kazanması halinde Trabzonspor yeni bir sayfayı resmen açmış olur ve çok önemli bir ileriye doğru bir adım atmış olur. Mağlup olması halinde dünyanın sonu mu olur? Hayır, ancak moraller bozulur. Bir kazanma alışkanlığı, kazanma kültürü çok önemli. Trabzonspor şu ana kadar ligde gol dahi atamadı. İki maçta 2 puanı var. Yani bir sıçrama, bir büyük takım refleksi göstermesi gerekiyor. Beşiktaş derbisi tam isabet olur bu konuda. Çünkü siyah beyazlar çok formda, iyi bir hava yakalamış durumda. Çok etkili transferleri var ve gelen isimler takıma girer girmez 40 yıllık Beşiktaşlı gibi oynuyorlar. Yani Beşiktaş'ın önünü keserse Trabzonspor, Bordo Mavili kulüp adına harika bir başlangıç olur. Hem Şenol Güneş'le hem de Trabzonspor'un ileriye doğru atacağı dev bir adım olur. Bunu özellikle bahsedelim. Muhammed Çem'in de oynamasını bekliyorum. Tabii ki Şenol Güneş'in şartları da açıklandı. Şenol Güneş 50 milyon TL para alacak. 2+1 yıllık imza atan 72 yaşındaki teknik adam. Trabzonspor'un daha etkili, daha büyük transferleri gerçekleştirebilmesi için Başkan Ertuğrul Doğan'ın da dediği gibi borçsuz bir Trabzonspor oluşturmak gerekiyor. Bunun için de sermaye artırımı yapılmıştı ve doğal olarak SPK bu artırımı onayladı. 2,5 milyar TL'lik bir paranın kulübün kasasına girmesini bekliyoruz. Hedeflenen bu. Yine Kartal'daki araziden 4 milyar TL civarında bir para bekliyor. Oradaki projelendirme devam ediyor. Doğal olarak şunu söyleyelim. Trabzonspor bir sene sonra borçsuz bir takım haline gelebilir ve böylece daha büyük yıldızları, daha iddialı isimleri Trabzon'a getirerek bordo mavili formayı giydirebilir. Bir geçiş sürecinde aslında Trabzonspor önemli ekonomik adımlar atılıyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazarsanız çok mutlu oluruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.